Yeni bir efsane video ile sizlerleyim. Bugünkü videomuz iki bin yirmi dört yılının sonlarında iPhone on bir alınır mı? iki bin yirmi beşe girmemize üç ay kaldı ama iki bin yirmi dört yılı bitmeden iPhone on bir alınır mı videosunu sizlere göstermek istedim. Çok uzun süredir iPhone on biri deneyimledik. Tabii ki beklentilerinizi biliyorum. Bundan önce iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi birde, iki bin yirmi üçte birçok kez eski model iPhone'lar alınır mı, performansı ne alemde diye videolar yaptım. Sen de bu videoların devamını istiyorsan kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi de ihmal etme. Öncelikle bu telefonun ekranıyla başlamak istiyorum. Telefonumuz altı nokta bir inç I P S L C D panelle geliyor. Dolayısıyla ebat olarak ekrana baktığımızda hala günümüz trendini yakalıyor. Bunun yanında da Android rakiplerinde veya Apple'ın amiral gemilerinde daha bu seneye kadar biliyorsunuz Pro modelleri altı nokta bir inçti. on altı Pro ile beraber altı nokta üç inçe güncellendi. Dolayısıyla ekran ebatı tarafında hala günümüzde yeterli seviyede. Tabii ki ekran sadece bundan ibaret değil. I P S L C D panel artık on bin T L'lik, yedi bin T L'lik, sekiz bin T L'lik telefonlarda AMOLED panele, O L E D panellere yer verilirken iPhone on birin I P S L C D'de kalması ki yedi sene önceki teknolojiden bahsediyoruz. Burada artık panel olarak renk doygunluğu, doğruluğu, ekran parlaklığı artık günümüzde yetersiz. Bununla beraber iPhone on birin ekranı altmış hertz, lakin Apple'ın yeni çıkan telefonu iPhone on altının ekranı da altmış hertz. Dolayısıyla yenileme anlamında bizlere çok şey vaat etmiyor. doksan hertz, yüz yirmi hertz, yüz kırk hertz, yüz kırk dört hertzlik paneller görmüşken burada altmış hertzlik panel artık günümüzde bize yavaş geliyor. Yani yenileme oranı tarafında gözümüze daha yavaş geliyor. Dolayısıyla doksan hertz, yüz yirmi hertz artık günümüzün varsayılan haline gelmiş durumda. Bununla beraber ekran tarafındaki en önemli detaylardan biri de ekran gövde oranı. iPhone on birin kenar çerçeveleri oldukça kalın. Dolayısıyla günümüzde sekiz dokuz bin T L'lik telefonların yüzde doksan ve üzeri ekran kasa oranı olduğunu varsayarsak genelde ortalama bu şekilde olmaya başladı. Çünkü teknoloji ilerledikçe ekran ve çerçeveleri daha da inceldi ve daha yekpare bir görüntü bizlere sundu. Burada iPhone on bir bu alanda da sınıfta kalıyor. Eğer gözünüze o çerçeveler batacaksa iPhone on birin ekranı sizleri bir noktada rahatsız edecektir. Tabii ki kullanım esnasında gözünüz bir noktadan sonra alışıyor. Ben zaman zaman iPhone on biri elime aldığımda, evet ilk elime aldığımda kenar çerçeveleri, çentik kısmı gözüme çarpsa da bir iki saat sonra onları neredeyse görmüyorum. Bu detaya takılacak olanlar için de bu önemli noktayı söylemek istedim. Gelelim en çok ve bizi en çok bunaltan, bizim en çok merak ettiğimiz noktaya, batarya tarafı. Bu telefona sıfır Apple'ın orijinal bataryasını da taksanız daha güzel, Hatta bazen miliamperi arttırılmış bataryalar da satılıyor ülkemizde. Onu da taksanız dostlar bu telefon bir günü çıkarmıyor. Yarım gün idare sizi edebilir. Çok fazla telefon kullanan birisi değilseniz bir günü zorla çıkarabilirsiniz. Onun haricinde telefon yedi yıllık yeni güncelleme geldi ki ben bu telefonu iOS on sekiz güncellemesiyle beraber çektim. Güncelleme evet oldukça akıcı, stabil, sakin çalışıyor. Lakin batarya konusunda bir video kaydettiniz, sosyal medyada biraz gezinmeye başladınız, telefonun bataryası su gibi azalıyor dostlar. Dolayısıyla batarya tarafında bir günü, bir buçuk günü çıkaracakmış gibi asla bu cihazı düşünmeyin. Ben bu telefonu alırım, dört beş saat kullanırım diyorsanız bataryası size yeterli gelir. Bunun haricinde de bir günü çok zor çıkarır, yarım günü eh işte çıkartabiliyor. Gelelim kamerasına, bir diğer önemli konu. Dostlar, bu cihazın kamera performansı iPhone on altı Pro ile karşılaştırdığımda çözünürlük hariç hala doygun, net, çok güzel fotoğraf ve dört K videolar çekmemize imkan sağlıyor. Dolayısıyla bu telefonun yedi yıldır eskimeyen tarafı nedir diye soracak olursanız en başa kamerayı yazarım. Gerçekten hala sosyal medyada bu kamerayla, yani iPhone on birin kamerasıyla içerik üretebilirsiniz. Güzel bir şekilde video çekip fotoğraf çekebilirsiniz. Ön kamerasıyla selfie çekip anılarınızı biriktirebilirsiniz. Dolayısıyla gerçekten bu telefonun kamerası hala bence oldukça başarılı. dört K video performansı olsun, arka kamera geniş açı lensle çekilen videolar olsun, fotoğraflar olsun, doygunluk, netlik, keskinlik hala yeterli seviyede. Hatta günümüzde amiral gemisi Android cihazlarda göremediğimiz kamera performansını yer yer iPhone on birde görüyorum. Gelelim tasarım kısmına. Tasarım olarak bence hala günümüz trendlerini yansıtıyor. Arka taraf cam, yan taraflar alüminyum. Günümüzde baktığımızda birçok amiral gemi orta üst seviye telefonların benzer materyalle geldiğini söyleyebilirim. Apple hala iPhone on altı Pro modellerinde arka tarafı cam olarak kullanıyor. Tabii ki camın malzemesi, kalitesi değişti, renk yelpazesi değişti. Lakin ana hatlarıyla hala benzer tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Gelelim akıcılık kısmına. Az önce demiştim, bu cihaz iOS on sekize güncellendi. Dostlar, telefon hala oldukça akıcı. Instagram'da gezinin, YouTube'da video izleyin, fotoğraf çekin, video çekin, uygulamalar arası geçiş yapın, internette, Safari'de, tarayıcıda gezinin. Telefon yedi yıllık bir cihaz olmasına rağmen özellikle iOS on sekiz ile beraber hala akıcı. Tabii ki bu telefonun ilk günkü performansı yok. O sürümde, iOS sürümde daha akıcıydı. Son model bir cihazdı. iPhone on altı serisiyle karşılaştırdığımızda evet, telefon daha yavaş, daha az tepkimeye yanıt verebiliyor. Lakin bu cihaz hala oldukça akıcı, hala güzel bir şekilde kullanılabiliyor. Güzel bir şekilde sosyal medyada içerikler tüketip güzel bir şekilde video çekebiliyoruz. Dostlarımızla, sevdiklerimize paylaşabiliyoruz.
Amiral gemisi Android telefonlarda bu akıcılık bazı cihazlarda yok. Dolayısıyla iPhone on birin hakkını yemek istemiyorum. Hala canavar gibi akıcı bir şekilde çalışan bir cihaz. Apple tarafında oyuncu dostlarımız çok bir soru yöneltmiyor ama oyunları hala günümüzde P U B G'dir, işte Call of Duty'dir, Asphalt'tır. Bu tarz oyunları hala rahat bir şekilde, akıcı bir şekilde ısınmadan oynayabiliyorsunuz. Tabii ki bu oyunları oynadığımız takdirde bataryamız da su gibi gidiyor. Onu da belirteyim. Gelelim şarj özelliğine. Hızlı şarj özelliği rakipler aldı başını gitti. yüz yirmi wattlar, yüz altmış, yüz seksen, iki yüz watt hızlı şarjlara kadar iki bin yirmi dördün sonlarına doğru artık konuşmaya başladık. yüz yirmi watt hızlı şarjlar normalleşmeye başladı. iPhone on birde on sekiz wattlık hızlı şarj desteği var. Yani kişiden kişiye bu konu değişir. Ben telefonumu hala on wattlık eski adaptörle şarj ediyorum. Hızlı şarja ihtiyacım olduğunda yirmi otuz wattlık adaptörler takıyorum. Lakin hızlı şarj konusunda pek takılan biri değilim. Ama siz takılıyorsanız bu telefon on sekiz wattla şarj oluyor. Dolayısıyla hızlı şarj tarafında günümüzde sizleri memnun etmeyebilir. Bunların yanında da telefonda kablosuz şarj desteği var. Arkada MagSafe, yani mıknatıslı bir halka yok. Dolayısıyla kablosuz bir şekilde telefonu aracınızda farklı yerlerde şarj edebilirsiniz. MagSafe kılıfta takarsanız istediğiniz yere mıknatıslı olarak telefonu takabilir, güzel bir şekilde kablosuz olarak şarj edebilirsiniz. Özete gelecek olursak iki bin yirmi dört yılında iPhone on bir alınır mı? Kişiden kişiye değişir. Bütçenize göre değişir. on liraya, on iki liraya, on beş liraya telefonun ikinci el temiz sayılabilecek cihazlar var. Yani on bin liram varsa ikinci telefon olarak iPhone on biri kesinlikle alabilirim. Ana cihazım olarak kullanmam. Tabii ki burada beklentiler, istekler farklı. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Büyük ihtimalle iOS on sekiz bu cihazın son güncellemesi olabilir. Belki bir iOS on dokuz alabilir. Ondan sonra bu telefona iOS güncellemesi gelmeyecek. Yani bir işletim sistemi güncellemesi gelmeyecek. Dolayısıyla yavaş yavaş da uygulama destekleri sonlanacak. İşte WhatsApp'tır, bankacılıktır vesaire, bunlara birkaç sene sonra erişemeyeceksiniz. Eğer bu telefonu uzun ömürlü kullanacaksanız bence iPhone on bir almayın. Ama böyle bir iki sene geçiş telefonu olarak kullanacak olan dostlarımız iPhone on biri alabilir. Güzel bir şekilde kullanabilir. Kullandığınız süre boyunca da on bin T L bandında bu telefonu alacağınızı varsayıyorum. Sizi üzmeden akıcı bir şekilde günlük işlemlerinizi yine halledebilirsiniz. Ama ana cihaz olarak sıfır cihaz veya çok temiz ikinci el bir cihaz olarak ben bu telefonu alayım dört beş sene altı yedi sene kullanayım derseniz bence iPhone on biri tercih etmeyin. Dostlar, benim dilimin döndüğünce sizlere bu video kapsamında aktaracaklarım bu kadardı. Bu videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.